Tabii en büyük üzüntümüz, acımız, kayıplarımız. Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Yaralılarımızla ilgili de iyi gelişmeler ve bizi sevindiren gelişmeler oluyor. Tabii 13 gün içerisinde çok hassas çalışmalar yaptık. Yani devletimizin bütün kurumları, milletimizin vermiş olduğu güçle bütün kurumlar bir seferberlik halinde hakikaten çok büyük bir mücadele verdiler ve vermeye devam ediyorlar. Tabii çok hassas bir süreçti. İlk başlardaki yaşadığımız o heyecan tabii ilk günden itibaren sağduyulu bir şekilde arama kurtarma çalışmalarını yapmamıza ve bu hassas çalışmalarımız sonucunda enkaz altından binlerce vatandaşımızı sağ çıkarmak bu kadar üzüntülü işlerin içerisinde bizi bir nebze olsun da sevindirdi. Bugün itibariyle Adıyaman'da enkaz arama kurtarma çalışmaları tamamlanmıştır değerli arkadaşlar. Bundan sonra zaten enkazları kaldırmaya başlamıştık. Daha hızlı bir şekilde enkaz kaldırma çalışmalarımıza devam edeceğiz. Adıyaman'da 30 bin üzerinde devletimizin kurumları, sivil toplum örgütleri, AFAD'ın, jandarma ve bakanlığımızın ve diğer bakanlıkların bütün kurumları hakikaten bir seferberlik halinde çalışma yürüttüler ve bundan sonra da yürütmeye devam edecekler. Biz buraları, şehirlerimizi yeniden imar etmek için şimdiden planlamalarımıza ve işlerimize başladık. Tabii sadece Adıyaman'da değil, deprem bölgesinin bütün illerimizde hakikaten bütün bakanlıklarımız teyakkuz halinde çalışmalarına devam ediyorlar. 7/24 durmaksızın inşallah vatandaşımızın normal hayata döndürebilmek, günlük ihtiyaçlarını daha iyi karşılayabilmek için çok yoğun bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Adıyaman geneliyle bahsedersek değerli arkadaşlar, barınma problemimiz bugün için yoktur. Hatta kurmuş olduğumuz ve boş olan çadırlarımız var. Yine KYK yurtlarımızda boş kapasitelerimiz var. İsteyen vatandaşlarımız istediği şekilde barınma ihtiyacını karşılayabilmektedirler. Artık bundan sonra konteyner çalışmalarımız hızlı bir şekilde başladı. Altyapılarını yapmaktayız. 17.000 adet konteyneri yerleştirmek için altyapı planlamalarımızı ve yer seçimlerimizi tamamladık. Bir taraftan konteynerlarımız Adıyaman'a gelmeye başladı. Yine aynı şekilde diğer illerimizde de yoğun bir çalışma var. İnşallah önümüzdeki bir ay içerisinde bu konteyner işlerimizi, altyapılarımızı tamamladıktan sonra vatandaşlarımızı çadırdan alıp konteynere yerleştirdikten sonra bir taraftan da yakın bir zamanda inşaatlarına başlayacağımız kalıcı konutlarla ilgili de gelişmeleri yine vatandaşlarımıza bilgi vereceğiz. Bir taraftan Çevre Şehircilik Bakanlığımız mevcut binalarla ilgili hasar tespitleri ve binaların durumu ile ilgili raporlamalarını da yapmaktalar. Onlarda da büyük bir yoğun bir çalışma var, çok yoğun bir gayret var. Bir taraftan da onları takip ediyoruz. Bir taraftan bu şehirlerin Canlı hareketleri başlaması için de yerel idarecilerimizle ortak bir çalışma yürütüyoruz. Tabii AK Parti'nin en büyük avantajlarından bir tanesi belediyeciliktir değerli arkadaşlar. Bu belediyeciliğin de ne kadar önemli olduğunu AK Parti belediyelerinin bu deprem bölgelerine yapmış oldukları destekler ve buradaki almış oldukları görevler bize hakikaten gurur veriyor. Onlar da yine bu deprem bölgesindeki buraları, bu hasar onarımlarını ve buranın normal hayata dönmesi için çalışmalarına hep birlikte devam edecekler. Bizler de buralarda olacağız. Değerli arkadaşlar, yani Yunanistan kadar büyük bir coğrafyada bu deprem hareketi oldu. Dünyanın en büyük depreminden bahsediyoruz. Tabii ki bunun etkileri belli bir süre sürecektir. Ama büyük güçlü Türkiye Cumhuriyeti bunların hepsinin üstesinden kalkacaktır. Bu kadar büyük bir coğrafyada binlerce kilometrelik yol var değerli arkadaşlar. Bu binlerce kilometrelik yoldan sadece birkaç yolumuz ilk günlerde hasar aldı ve kısa zamanda onlar da onarılarak faaliyete ve ulaşım sağlamışlardı. Yani bakanlığımızın bütün birimleri devlet demir yollarından, karayollarına, hava yollarına kadar hakikaten vatandaşımızın her zaman yanında oldular, yanında olmaya da devam edecekler. PTT'de dağıtım araçlarıyla vatandaşlarımıza ilk günden itibaren bütün erzak ve gıda yardımı konusunda hakikaten çok büyük bir özverili çalışma gerçekleştirdiler. Yine aynı şekilde sivil toplum örgütleri burada hala faal devam ediyorlar çalışmalarına. Yine çadır kentlerimizde daha normal hayata yakın bir çalışma gerçekleştirmek için hem belediyelerimiz olsun hem diğer kurumlarımız hakikaten 24 saat vatandaşlarımızın talepleri konusunda hem bizler hem de buradaki bütün arkadaşlarımızla büyük bir özverili çalışma içerisindeyiz. Baştan da söylediğimiz gibi özellikle geri getiremeyeceğimiz tek şey kayıplarımızdır. Ama buralar eskisinden daha iyi olacaktır. Ona kimsenin şüphesi olmasın. O yüzden çalışmalarımız burada devam edecek. Buraları yeniden hareketlendirmeden de buralardan inşallah ayırmayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sözü Sayın Bakanımıza veriyorum.